Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimleri tüm yurtta Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimleri tüm yurtta sakin bir şekilde sonuçlanmıştır. Yasa gereği saat 16.59'da oy vermeye gelen vatandaşlarımızın kimlikleri alınarak oy verme işlemi devam etmiş ve 17.33 itibariyle tüm Türkiye'de oy verme işlemleri sonuçlanmıştır. Sonuçların tüm ülkemize, siyasi partilerimize ve Cumhurbaşkanı adaylarımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Merakla beklediğiniz yayın yasağıyla ilgili olarak da saat 18.30 itibarıyla yayın yasağını kaldırmış bulunmaktayız. Ancak değişik kanallardan basın mensuplarımıza veri gelişi olmaktadır. Ancak tüm kamuoyunun Yüksek Seçim Kurulu'nun geçici sonuçlarını açıklamasını beklemesini kamuoyuna saygıyla duyururuz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet, şu an itibariyle yayın yasağı da kalktı. Yüksek Seçim Kurulu tarafından yayın yasağının kaldırıldığı ifade edildi. O